BorsaDost kanalından herkese merhaba. Dolar TL'nin haftalık kapanışı ile alakalı birkaç paylaşımda bulunacağım. Bundan sonra doları da her hafta inceliyor olacağız. En son 1 Şubat'ta bir inceleme gerçekleştirdik. Ondan sonraki hareketlerini de aktarıp size birkaç bilgi vermeye çalışacağım. O yayınımızı izlediyseniz birlikte düşen trend ve normal hareketlerini çizdiğimiz trend çizgilerinden baz alarak haritasını görüyor oluyorsunuz. Ben de bunu açıklayacağım size. Öncelikle yine aynı tezimi savunacağım. Dolar 14 lirayı aşmadıkça bir yükseliş, 13 liradan aşağıya düşmedikçe de bir düşüş bekleyemeyiz. Yani bu bant aralığında hareketlerine devam edebiliriz. Peki güncel bir haberimiz var mı? Dolarla alakalı şu anda herhangi bir olumlu veya olumsuz bir bilgi yok. Aslında piyasa sanki doların artık 13-14 bantlarında sabit kaldığını fiyatlıyor gibi. Ama tabii ne olacağını bilemeyiz. Öncelikle Mart ayında bir FED'in faiz açıklamasını bekliyoruz. Daha sonrasında alınan kur korumalı mevduatların taahhütü, 3 aylık taahhütleri de olacak. Onlar güzel bir bize burada hareket alanı sağlayabilir. Hemen şöyle grafiklerden de aslında bize grafik ne anlatıyor bunu size bahsetmeye çalışalım. Şimdi burada 1 Şubat'taki rakamları 13.25, 13.30 bantlarındaydı. Daha sonrasında şu an 13.50'de bir kapanış gerçekleşti dün. Şimdi buradaki rakamları ben yine aynı buradaki destek ve dirençlerle devam ediyor olacağım. Burada oluşturduğumuz trend çizgisinin aslında 20 günlük emasını nasıl eş gittiğini görebilirsiniz. Ve 20 günlük eması normal bir hisse gibi yorumlayacak olursam da 20 günlük emasının üzerinde kaldıkça aslında bize yükselişin bir habercisi imajı vermiyor değil. Burada belki 14 liralara gidecek, 14 liradan bir realizasyon gelip daha sonra tekrar yükselecek veyahut da tekrar baskı politikası devam edip aslında 20 günlük emasından da kırıp bahsettiğim noktalar geliyor artık 50 günlük emalarına. Buralarda bir realizasyon olabilir. Bunu tabi izleyerek göreceğiz. Nacizane şunu söyleyebilirim.
Oluşturduğumuz trendin dışına çıkmayan bir dolar endeksi var. Dolar TL var. Bu dolar TL bu bantlarda ne kadar yavaş hareket ediyor gibi görünse de aslında doların yatayda pozitif devam ettiğini söyleyebilirim. Çünkü artık trendine devam eden bir dolar var. Belki trade etmek isteyen arkadaşlar için buradaki çizdiğimiz trendde destek alıp daha sonra yükseliş, tekrar buradan satış, tekrar geldiğinde tekrar satın alıp yükseldiğinde satabiliriz. Oranlar da aslında çok da fena oranlar değil. Hemen hemen %1,5, %2'ler kötü oranlar değil. Bunları burada kovalayabiliriz kısa vade için. Uzun vade beklentilerimi söyleyeyim. Bu denli enflasyonun devam ettiği ortamda doların önüne set çekebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani doları Merkez Bankası veya herhangi bir kurum satarak düşüremez. Dolar bizim düşündüğümüzden çok çok daha büyük bir para birimi. Yani baskılamak, sadece yaptığımız gün içi baskılama olur. Yani burada 10 milyar dolar bozdurmanız, 20 milyar dolar bozdurmanız, hatta 100 milyar dolar bozdurmanız sadece baskı kurmuş olursunuz. Çünkü daha sonrasında bu bozdurduğunuz dolarla piyasaya çıkacağı için aslında düştüğünde bir alım fırsatı sergileyebilir. Dolar için aslında bence risk devam ediyor. Yükselme potansiyeli hala mevcut. Çünkü yapılan hiçbir etkileşim doların düşmesini henüz sağlayamadı. Sağlaması mümkün müdür? Gerçekten realizasyonları artık bunu ileriki süreçte göreceğiz ama dolar şayet 14 liranın üzerine çıkıp buralarda sabit kalırsa doların önünü tutabilecek çok fazla, dediğim gibi, ne grafikte ne de realde bir şey yok. Bu çok çok olumlu bir durum değil. Düştüğünde ise belki EMA'lardan destek alacak bir dolar grafiği görebiliriz. Burada burası için trade edecek olan arkadaşlar da burada SSL hibrit indikatörü var. Bu indikatör de ortalamada güzel çalışıyor doların hareketlerinde. Bunu da uygulayabiliriz, kullanabiliriz günlükte ve 4 saatlikte. Her türlü pozitifliği var çünkü çok fazla Spekülatif bir durum aslında bana göre yok. Şurada şu çizgileri kaldırdığımda kısa vadede bir destek direnç çiziyor olsak bile yine aynı noktalara tekabül edecek. Doların eğer trade edecek olan arkadaşlar varsa dolarda gün içi alsatlar yapacağımız zaman yine aslında Viop tarafında gösterdiğim noktalara dikkat edebilirsiniz. Bakın bu çubuklar çok mantıklı çubuklar değil. Yani şurada dolar satılıyor 13.50'de, 13.47'lere 13.47'lere kadar düşüyor. 13.50 2 13.47 5 kuruş düşüyor dolar burada. Sonra patküt yukarı çıkıyor. Yani bu şarj grafikler çok mantıklı grafikler değil. Yani bu grafikleri oluşturabilecek çok fazla bir şey diyor. Yani şu grafiğin bir hisse de olduğunu düşünseniz hani ne oluyoruz deriz. Yani bu kadar düştükten sonra hop geri topluyorlar yukarıda. Sonra tekrar satın alıp satıyorlar ve aşağıda kalıyor. Aşağıda kapatıyor. Şu şekilde iğneler. Yani bu kadar hareketler çok mümkün hareketler değil. Yani 13.56'dan 13.49'lara düşüyor ki bu söylediğim rakamlar görüyorsun 5 dakikalık bir grafik bu. 5 dakikalık bir grafik 0.50'lik hareket yapıyor. 5 dakikada. Yani çok pozisyon alınabilecek, kısa vadede çok işlem yapılabilecek bir durum değil ama kısa vadeli o grafiklerde de gördüğümüz gibi çok fazla bir üzerinde baskı var. Bu baskı nasıl geçer, nasıl gider, gittiğinde nasıl yol izleyebiliriz? Bunu da tabii süreçleri izleyeceğiz ama yine küçük yatırımcı için şunu söyleyebilirim. Destek ve dirençlerimize dikkat ettikten sonra çok negatifleşecek bir durum yok. Ya o kadar satıma rağmen bile o malum günde doların işte 18 lira iğne attığı günde bizi tutan 100 günlük oldu. Yani 200 günlüğe kadar dahi inemedik. Ve işte 100 günlükte de hiç de kalmadı yani direkt 50 günlüğe, 50 günlükten 20 günlüğe çıktı. Oradan da çok fazla sertlikle devam etti. Sonra tekrar sertlikle düştü. Aynı şekilde yükseldi, düştü, yükseldi. Bir ortalama bant çiziyor olsak nereler deriz? Ortalaması da hemen hemen 13.30'lar olur.
13.30'lara veya işte bu trend çizgimiz eğer sadık kalırsa birkaç gün daha izleyeceğiz. Buralarda trendimiz onay alırsa, ki çok fazla onayı var zaten. Onay alırsa trade etme açısından 40'lara geldiğinde satıp hemen hemen aynı marjları kovalıyor olsak %2'ler, hemen hemen 2,5'lar ama %2'lerde satış gerçekleştirebiliriz. Bu da kısa vadede bir dönüş yakalatabilir. Yani 13.80'lerde, 13.40'lardan alıp 13.80'lerde satabiliriz. Dolar görüşüm bu şekilde benim. Dediğim gibi baskılama devam ettikçe hareketin yön tayini biraz zorlaşıyor. Ama bir hisse olarak yorumlasam da 20 EMA'nın üstünde kaldığı her süreçte benim gözümde dolar TL güçlenmeye başladı diyebilirim. Burada yer alan bilgi ve düşüncelerin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar belirterek iyi günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.